Merhaba, ben Fatih Öztürk. 21011705 numaralı öğrenciyim. Veri yapıları ödev 3. Bugün yapmış olduğum kodu ve ardından da çalışma örneklerini sizlere aktarmaya çalışacağım hocam. Dilerseniz başlayalım. Kod ile başlayalım. Şimdi burada öncelikle getMatrix adında bir fonksiyon görmekteyiz. Burada boyutları n ve m olan bir matrisin şeyini almış oluyoruz, boyutlarını ve içeriğine -1 yapmış oluyoruz ve bunun main kısmındaki matrise atamış oluyoruz. Burada return matris görülmekte. Bu kodu da şey kısmında içeriğinin doğru bir şekilde -1 olup olmadığını test etmek için eklemiştim. Şu an silebiliriz test kodunu. Bu koda geldiğimizde her bir kuyruğun, yani matristeki her bir satırın bir kapasite değeri bulunmaktaydı ve bu kapasite değerinin kullanıcıdan alınması gerekiyordu. Bu işlemi yaptım ve bunu bir diziye aktardım. Aktardığım bu diziyi return ederek main'deki kapasite dizime atamış oldum. Burada create number fonksiyonu bulunmakta. Burada <coughs> pardon, random değerler üreterek bunu matrisin içeriğine yerleştiriyor. Bunu yaparken burada dikkat ettiğimiz iki husus bulunmakta. Bunlardan ilki ürettiğimiz random değer daha önceden bu matrise eklenmiş miydi kriteri ve burada matrise eklerken her bir kuyruğa yeni bir eleman eklerken kapasitenin, yani şuradaki for döngüsüyle yapılan aslında bu işlem, kapasitenin, yani yeterince sütun ilerlendiyse artık ilerlenmesin diye bu kontrolün yapılmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Unique olmasına ve bu kontrollere dikkat edildikten sonra geriye zaten bir tek random değerin doğru bir şekilde üretilmesi kalıyor. Onu da burada yapmakta. Ben 0 ile n çarpı m aralığında rastgele sayıların üretildiği bir şey buraya yazdım kod. Burada print matris görmekteyiz. Çok basit bir kod olduğu için atlıyorum. Matrisin mevcut elemanlarını çıktı veren bir matris. Max heapify görmekteyiz. Burada start değeri, kapasite değeri ve kuyruğu almakta. Bu bir kuyruğun elemanlarının max heapify şeklinde dizilmesini sağlayan bir fonksiyon. Burada i'yi start değerinden başlatarak heapify işlemlerinin aslında yapılmasını sağlıyoruz. İ sıfırdan büyük olduğu sürece i'nin azaltılarak devam ettiği bir for döngüsü. İçeride Ağacın sol ve sağ değerlerinin sol artı 1, sağ artı 2 olacak şekilde yerleştirilmesi. Burada bir değişken. İlk if koşulumuzda left'in bizim kuyruğun kapasite değerinden küçük olup olmadığını kontrolü bunun and'lenmesiyle birlikte diğer bir koşulumuzda kuyruğun left'indeki sıranın kuyruk yapısı vardı. Left'indeki sıra aslında bu sütun değerini belirtiyor aslında. Matrisin sütunu, yani mesela kuyruk 3. satırdaki bir satırı aldıysa bunun left dediğimiz mesela 5 ise 3. satırın 5. sütunundaki değerin kuyruğun i'ninci sütunundaki değeri, yani 3. satırın i'ninci sütunundaki değeriyle kıyaslanması. Burada bir else görmekteyiz. Eğer bu sağlanmadıysa bu sağlansın. Ve en sonunda da burada bir if daha görmekteyiz. Eğer bu koşul sağlanmıyorsa buradaki largest'ın right'a güncellenmesi gerekiyor. Left ya da right. İkisi de eğer sağlanmıyorsa if'lerin i olması gerekmekte. <coughs> Eğer burada right veya left geldiyse, yani i'ye eşit değilse de burada bir swap işlemi yapılması gerekiyor. Ve max heapify'a tekrar çağırıyoruz. Burada ağaç işlemleri tamamlanana kadar bu fonksiyon devam ediyor. Süremize bakayım hocam. 4 dakika olmuş. Burada main kısmını görmekteyiz. Fonksiyonları anlatmıştım. Asıl olan bence fonksiyonlardı. Burada değişkenler de var. Current kuyruk, current capacity gibi matris. Zaten bunlar matris gibi ya da capacity gibi şeyler fonksiyonlardan geldiğini söylemiştim. Burada onların işlemlerini görmekteyiz. Create number. Matrisin yazdırılma işlemi. Burada en başta tüm matrisin heapify'a gönderilme, o fonksiyona gönderilmesini görmekteyiz. <coughs> Bazen duraksıyorum hocam. Onun sebebi şu an sesimin çok şey olmaması. Biraz hasta olmam. Kusura bakmayın onun için. Devam etmemiz gerekirse max heap özelliği taşıyan kuyrukların oluşturduğu matrisin çıktısının verildiği yer ve flag'ın 0 olduğu bir while döngüsü görmekteyiz. Flag 0 olduğu sürece bu döngü devam edecek. Burada flag'ı 1 yapıyoruz ve en sonunda bir for ile kuyrukların tükenip tükenmediğine bakıyoruz. Eğer kuyruklar tükenmediyse flag'ı tekrar 0 yap ve böylelikle bu while döngüsünde sürekli kal. Ne zamana kadar? Matrisin tamamı eksi 1 olana kadar, yani tüm kuyruklar tükenene kadar.
Kuyruktan değeri okunan elemanlar görmekteyiz burada. Burada bir debug için bir eklemişim, onu silebiliriz şu anda. Matris i0 eğer max number'dan büyükse bu if'e gir ve bu max number'ın değerini matris i0'ın değerine eşitle ve bu üzerinde bulunduğum i değeri benim üzerinde işlem yapacağım kuyruk olacağı için current kuyruğa da bu i değerini ata. Yani i'nin değerini current kuyruğa ata diyorum. Burada ikinci bir if koşulunda ise matris i0 eğer eksi 1 değilse de bunu yazdır. Çünkü burada şey çıktısı vardı ödevde de. Şu çıktının doğru bir şekilde olabilmesi için kuyruktan değeri okunan elemanlar 4, 2. Burada 4, 2'nin doğru bir şekilde yazılabilmesi için. Burada current capacity değerlerini, matrisin ilgili elemanlarının güncellenmesi, yani burada en sondaki eleman silinme işlemi olduğu için en sondaki elemanın eksi 1 yapılması ve en sondaki elemanın da başa getirilmesi şeklinde yapıyorum. Zaten bu tekrar heapify'a gireceği için burada bir sıkıntı olmamakta. Yani bir elemanı silmiş oluyorum bunun sayesinde. Ve kapasite değerini de güncelliyorum. Çünkü kuyruğun elemanından bir adet azaldı. Tekrar ilgili üzerinde işlem yaptığım kuyruğu da max heapify ile yolluyorum ve matrisimi tekrar çıktı veriyorum. <coughs> Ve burada da completed dizisini görmekteyiz. Eğer eksi 1 ise kuyruğun artık ilk elemanı bu kuyruk çıkarılmıştır ve ben bunu bu diziye atarak en sonunda da bunun çıktı verilebilmesini sağlıyorum burada. Ve en sonunda da freeleme işlemleri var. Bu şekildeydi hocam. Şimdi test etme kısmına gelirsek mesela 2N2 M3 için birinci kuyruğun kapasitesini eğer 4 girersek hata verecektir. Veya 0 girersek hata verecektir. Burada 1, 2, 3 elemanlarını verebiliyoruz. O şekilde tasarladık. 1, 3 elemanlarını verirsek 2 dediğim için 2 tane kapasite değerlerini girdim. Burada ağaç yapısının doğru bir şekilde tasarlandığını görmekteyiz. Max Heapify işlemleri doğru bir şekilde yazılıyor. Ağacı eğer yazarsak bunu da görebiliriz. Sürem olmadığı için bunu yapamıyorum şu anda. 2, 2, 2 için verirsek burada da aynı şekilde yapıldığını görmekteyiz ve sırasıyla kuyruktan çıkarılanlara baktığımızda ikinci satır önce bittiği için 2 önce, ardından da birinci satır bittiği için 1 görmekteyiz. Burada da kuyruktan değeri okunan elemanlar her bir iterasyonda çıktı olarak bize verilmekte.
<coughs> En son olarak bir tane daha örnek yapalım. Bu uzun bir örnek olsun. 2, 3, 6 girdiğimizde yine hata verecektir. 2, 3 burada da doğru bir şekilde işlemlerin yapıldığı görülmekte. Burada N ve M değerlerini de kontrol ediyorum. Onu da göstereyim. 0, 0 girdiğinde bana hata verecektir. Veya 0, 1 girdiğinde veya 1, 0 girdiğinde bu değerlerle ilgili bir matris oluşturulamadığı için bununla ilgili bana bir eleman verecektir. Burada da max heap birebir girdiğimde de böyle bir durum oluşuyor. Bunu da göstermiş oldum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hocam. Kolay gelsin. İyi günler dilerim.